Tamam.
Evet değerli dostlar, değerli tüketiciler. Ee, kaç sokaktayız?
sekiz yüz altmış iki sokak.
sekiz yüz altmış iki sokaktayız. Kazım Karabekir Mahallesi, Gazi Osman Paşa. Benim kendi mahallem, iki, dükkanımın iki alt sokağı burası. Buraya geldiğimizde şöyle göstereceğim. Özellikle bunu YouTube'a atacağım zaten. Değerli dostlar, şurada e, gaz valfine giren soket var. E, vatandaşın biri gelmiş birkaç gün önce. Efendime söyleyeyim.
Düşsün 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 düşsün.
E, gelmiş. Demiş ki işte bu devir pompası arızalı diye vatandaşa bilgi vermiş. İşte iki bin lira e, ücret mukabilinde değiştireceğini söylemiş. Öyle bir arıza falan yok burada.
İki diş. Beni, ben gözümü kapattı açık.
Burayı, kabloyu şöyle göstereyim bir. Pardon. Şurada gö- gördüğünüz soket, gaz valfine giren soket. Bunu boşta bırakmış gitmiş haince. Haince. Anlatabildim mi? Haince bunu yapmış. Hani vatandaş burada e, yeri geldi hani düşünebilir ya, iyi ki de helal paraymış bu. İyi ki de ona güvenip vermemiş bu parayı. Yazıklar olsun diyorum. Bu mesleğin içine yaptınız. Yani başka bir şey demiyorum. İnsanlara o parayı sen yiyemezsin kardeşim. Tamam mı? Şurada telefon numarası var. Onu da ifşa edeceğim. Gerekli yer, yerlere insanlık namına atacağım. Bir şey demiyorum. Soketi taktım, cihazı çalıştırdım. Her şey normal. Kombi teknik servisi, evinize çağırdığınız insanlara dikkat edin kardeşim. Bu kadar söylüyorum.
İşte çağırmadıydım bir aydır böyle.
Telefon numaram e, site kombi servisi. Telefon numaram sıfır beş yüz otuz iki dört yüz doksan iki kırk yedi on yedi. Tasarruf dolu günler diliyorum. Allah iyi insanlarla, adaletli insanlarla karşılaştırsın.
Amin. Amin kardeşim. Amin.
Kolay gelsin.